Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bunu aldık, bunları aldık, bizi aldık, kuru aldık,
Evet, İsmet Yağız biraz hızlı bir giriş yaptı. Evet, bunları aldık. Pizza aldık.
abur cubur aldık.
Abur cubur aldık. Rüzgar gülümüzü de aldık. Geldik. Şimdi yeşillikte yemek yiyeceğiz. Sonra parka geçeceğiz. Beğendin mi pizzanı İsmet Yağız? Güzel mi? <laughs> Nasıl yiyorsun oğluşum? Meyve suyunu da iç.
Burada düşüyor, düşüyor.
Tamam, yemeğini bitir. Biz şimdi İsmet Yağız'la şehir parkına geldik arkadaşlar. Oğlumla gezeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra kayağa bineceğiz. Salıncaklara bineceğiz. Değil mi İsmet?
Ay, anne buraya otursak yesek ya.
Nereye oturup yiyelim anneciğim?
Şuraya.
Neden burada oturuyoruz işte? Aşağı tarafa mı?
Buradan dökülüyor.
Dökülmüyor anneciğim. Yeşilliğe oturduk ya şimdi.
Bak döküldü.
Hayır, dikkat etmen gerekiyor. Dökülmemesi lazım İsmet Yağız. Dökülenleri de toplarız. Çöple atmak doğru olmaz parklara, değil mi? Bütün çöplerimizi topluyoruz.
Nerede çöp?
Çöpü buluruz. Her şeyi poşete koyuyoruz.
Bak uzakta.
Uzakta çöp var mı? Tamam anneciğim. Şimdi sen yemeğini bitir. Arkadaşlarına hoşça kal de. Sonra park, tekrardan parkta arkadaşlarına buluşuruz, olur mu İsmet Yağız? Hoşça kal arkadaşlar diyebilir misin anneciğim?
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar.